Kadir Usta da gelmiş orada. Bir tane gelincik çektik. Kadir Usta da orada istavritleri boğmuş. Kovayı doldurmuş istavrit. Ne çekmişti o? İki çeşit balık vardı. Ne vardı onun? İskorpit çekmiş. Dün değil önceki gün 2-3 tane de ben çektim iskorpit. Attım suya. Ben deydim, ben deydim. Erkan Usta da herhalde bir gelincik de onda var herhalde. Ya da istavrit. Gel.
Abi onu besliyormuş.
Selamünaleyküm, hayırlı günler. Fikri Baba'yla Erkan Usta bir de Mehmet'le beraber bir olta attık. Üç kişi ortağız. Üçe böleceğiz. Kuyruğunu birimiz yiyecek. Başını birimiz, gövdeyi birimiz. Ama nasıl paylaşacağız onu karar veremedik. He? Kediye verek, kedi üçümüzün payını yesin.
He?
Kediye verek üçümüzün payını yesin. He? Verek mi? Minnoş'a verek mi?
Ne istedi ya?
Verelim mi?
Yemez o.
Yemez mi? Minnoş. Suya düşecek şimdi kedi. Korkuyor.